Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kaze oyuna geldi. Arkadaşlar Kaze oyunun en güçlü karakterlerinden biri oldu. Hatta en iyisi bile olabilir. Arkadaşlar siz hangi espor kulübünü tutuyorsunuz? Ben SK'yi tutuyorum. Çünkü Mortis yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi yorum yazın. Ben öyle videolar çekmeye de çalışırım. VS videosu falan. Ona benzer. Ha arkadaşlar bu arada ben bu maçı birincilikte falan alırsam yani olduğum karakterle devam edeceğim. Arkadaşlar ya karşıma bot atmış. Baksanıza. Ben bu maçı %100 yeneceğim. Arkadaşlar çok basit ya. Zaten arkadaşlar El Primo'nun ultisi çok gıcık oluyor.
Sin dolor no hay gloria.
Şuradan ulti doldurduk. Canımızın dolması. Şuradan hoppala. Tamam arkadaşlar. Ya biz bu maçı alacağız. Bir de El Primo gireriz.
Sin dolor no hay gloria.
Arkadaşlar bu maç gördüğünüz gibi çok basit geçti. Bir daha El Primo girelim biz en iyisi. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın sizin en sevdiğiniz karakter ne? Benim arkadaşlar en sevdiğim karakter Mortis. Yani Mortis'siz bir hesap olmaz bana göre. Her açtığım hesapta Mortis var. Şu an Mortis olmadan oynayamıyorum. Ha arkadaşlar bu arada Tuna T'ye abone olursanız ben de mutlu olurum. Çünkü benim hem sıra arkadaşım hem de onunla videomuz var. Arkadaşlar ya Nani öldürdü. Ya bu bölümde ben nasıl Nani gireceğim?
Arkadaşlar, bana Wasame çıkma imkanı yok. Çünkü bende olan tüm Wasame'leri açtım. Neyse arkadaşlar. Nani destansıydı. Nerede? Neyse, girelim 9 seviye. Arkadaşlar, bu arada biliyor musunuz tam olarak bilmiyorum da arkadaşlar, Kaze'nin ultisini attıktan sonra o hasar şeyi çok fazla hasar veriyor yani. Dayanamıyorsunuz o hasara.
I'm so sorry.
Arkadaşlar, basitçe öldü ya. Bu sorular hep Nani'yi küçük sanıyor. Ama oyunun. Arkadaşlar, yanımda da kardeşim var. Kardeşimle de bir VS videosu gelecek. İşte, ben Tuna T'yi izliyorsanız benim işte sıra arkadaşım. O sırada arkadaşımı 25K'ya taşıyorduk. O sırada kardeşim de yanımızdaydı. Arkadaşlar, YT Pengu belki bilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız da sevinirim. Çünkü biz Tuna T ile bir Tuna T 2 ay falan önce kanal açtı. Ben açalı 2 gün falan oldu. Ona rağmen Tuna T'den daha çok abonem var şu anda. Öyle bir yarışma yapıyoruz. Hangimizin daha çok abonesi var diye. Arkadaşlar, geber. Hayır ya. 11 yük benden kaçıyor ya. Ben 2 yüküm. Şuradan vuruşlarımız olsun. Şöyle vuruş. Allah! Ben senin atacağın ultiye tüküreyim. Aa! Oradan vurabiliyor muydu?
Nasıl vuramadım?
Of. Ay, neyse, Bibi girelim. O Bibi'nin de wasabisi yok ki. Bibi nerede?
Mr. Bat says hi.
Arkadaşlar, 32.704 kupayız. 33.000 videosu da gelecek arkadaşlar. Onda Tuna T ile atacağım. Ve yanıma kardeşimi de alacağım. O Tuna T'yi 25K yaparken ki kadroyla ben 33.000 kupa kadrosuna ulaşacağım.
Arkadaşlar şu adı neydi? Şu karakter var ya, daha aynı gördüğünüz. Arkadaşlar ya, o karakter oyunun en hızlı karakteri oldu da çok güçsüz ya.
Sayonara. You made a big mistake.
Arkadaşlar ya, bu nasıl bir vasami? Benim gıcığım oynuyor lan bu. Zaten bunların canları gidiyor. Of tamam, vuramadı. Hem kuru da oradan
Hey, show some respect.
Şimdi of, araya sıkıştı. Şuradan bir aksesuar can toplayacağız. Arkadaşlar bu arada benim Crow'um 41 diye şu anda girmiyorum. Ama ne olursa olsun girmek zorundayım, beni kim öldürürse. Şöyle dönsek. Tamam arkadaşlar. Bize bir ihtimalle arkadaş oldu. Gel. Gel Crow lan. Gel işte şurada dur. Seni şuraya atmayacağım. %100. Neyse. Hemen çok uğraştım.
I'm a cool cat.
Acımam yok. Arkadaşlar Crow'sanız Bibi karşınıza varsa az yükseniz bittiniz. %100. Şöyle. Aa! Aksesuar. Şuradan şöyle. Ya arkadaşlar ya, bulut atamadık. O onun için üzüldüm. Tamam. Of. Neyse, Maple gireceğiz. Başka bir çaremiz yok.
Legendary.
Efsanevi bir karakter verir misin? Melodiye hiper. Ya ben karakter bekliyorum. Ve arkadaşlar video.